Merhaba, Justine, Tatlı Dilimler ve Sen Bunu Atölye nokta com'dan. Bugün size firca boya kullanımı göstermek istiyorum. Normal bir fırça ile kuru fırça tavsiye ediyorum. Firca boyanız fırça üzerinde işletin. İstediğiniz detaylı sürün. İsterseniz iki üç kat iste bile istediğiniz yoğunluğa ulaştığına kadar arayı da kurutmaya bırakın. Aynı da kokulu taşla uygulanabilirsin. Detayları bununla fırçalayabilirsiniz. İsterseniz her gülü mesela burada her detay ya sadece bir bazıları. O da aynı. Onu kurutmaya bırakın. Yaklaşık bir gün kurutmaya bırakın. Yani yirmi dört saat kurutmaya bırakın. Ve isterseniz bir kat daha sürebilirsiniz.